Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadyumunda mücadele başladı. Nizamettin içeri doğru gönderdi, sekti, karambol boşta kaldı. Defansın arkasına iyi top Anıl. Anıl süratli bir isim. Anıl Koç orta yaptı yerden ve gol! Orgil! Önce gol, sonrasında takla şov. Orgil golü attı. Manisa Futbol Kulübü birinci ligdeki ilk golünü Orgil'le buluyor. Oğuzhan Berber'le Mehmet Yılmaz. Sekti Anıl. Mehmet içeriye Orgil döndü. Orgil çekti. Orgil vurdu savunma. Dönen top, atak devam ediyor. Bir şut daha ve gol! Souza! iki sıfır oldu. Andre Souza. Abaza içeri gönderdi. Karambol sekti. Mehmet vurdu. Kaleci Birkan. Ahmet Kesim. Bir anlık hata geldi. İbrahim topu aldı. Ceza sahası ve gol! Büyük hata. Kaptan İbrahim Yılmaz golü atıyor. Ahmet Kesim'le Birkan Tetik anlaşamadı. İbrahim Yılmaz köşeye bıraktı topu. iki bir oldu. Atak devam ediyor. Şut şansı. Şut kaleci Alperen. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla karşıladılar. Atak devam ediyor. Kaleye doğru ve gol! Gol! Skor iki iki oldu. İbrahim yine sahnede. İbrahim yine sahnede. Sertaç kanat değiştirdi. Şimdi harika pas attı Orgil'e. Orgil çalım attı. Orgil! Dever Orgil! Ama golden daha çok pas harika. Harika pas. Orgil gol attı. İşaret geldi. Eduard Rotsa dışarıya. Rotsa. Orta alanda top kaybı çıkarken yapılan yine Orgil'den koşu var ceza sahasında, ona doğru gol pozisyonu ve gol! Dever Orgil hat-trick yapıyor.
Bu arada hata geldi. Savunmada ceza sahası, gol pozisyonu. Penaltı. doksan artı dörtte son saniyelerde penaltı. İbrahim geliyor. İbrahim vurdu, gol. İbrahim Yılmaz Orgill'de hat-trick yaptı. İbrahim ben de varım dedi. Maç bitti. Tam yedi gol çıktı maçta. Kazanan Manisa Futbol Kulübü oldu.